Arkadaşlar bu benim son günüm olsa da biraz şey yapabilirdim. Arkadaşlar Tekirova'dayız.
Я сейчас поеду к маме, разузнаю, как это. Ты пока здесь стой.
Biraz büyük arkadaşlar geliyor bu pembe. Şeyde <laughs> boyuma göre büyük görüyorsunuz değil mi? <laughs> Ay! Ay arkaya düşüyorum ya. Üf. İşte burada Tekirova'da işte şey her şeyi çok şey, şey satan mağazalar işte. Arkadaşlar e, girerken çekemiyorum <laughs> çünkü zaten pek bir şey olmuyor. Şu bak gördüğünüz yere koyuyorum. Geliyor tamam arkadaşlar. <laughs> Tamam arkadaşlar gösteririm.
Хатара, блядь. Собачка.
<laughs>
А что ты боишься собачки?